Herkese selamlar. Yazın kurutmuş olduğum sebzelerle harika bir tarifim var. Taze fasulye, domates ve biber kurusunu karıştırıyorum. Kaynayan suyun içerisine haşlanması için alıyorum. Yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar fasulye ve domates, biber haşlanıyor. İyice yumuşadığından emin olduğum sebzeleri süzerek soğutalım. Bir adet kuru soğanı yemeklik doğruyorum. Uygun bir tencereye 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Soğanları kavrulması için tencerenin içerisine alıyorum. Soğanlar sararıncaya kadar karıştırarak kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. Dilerseniz domates sosu da ilave edebilirsiniz. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Kavrulan salçanın üzerine süzmüş olduğum sebzeleri de ilave ediyorum. 1-2 dakika da bu şekilde kavuralım. Kullandığım kuru biber acı bir biberdi. Bu yemekte baharat kullanmıyorum. Eğer acı biber kullanmazsanız kırmızı biber de ilave edebilirsiniz. Yalnızca tuz ilavesinde bulundum. Kavrulan sebzelerin üzerine üzeri geçinceye kadar sıcak su ilave ediyorum. Kapağını kapatıp altını kısıp suyunu çekinceye kadar pişirelim. Suyunu çekmeye başladı. Gördüğünüz gibi dilerseniz içerisine yumurta da kırabilirsiniz. Bazı yörelerde yumurta kırılarak da pişiriliyor. Bir parça yufka ekmeği servis tabağına alıyorum. Pişirmiş olduğum yemeği yufkanın üzerine bu şekilde ekliyorum. Yufkayla lezzetli mi lezzetli yemeğimizi tüketebilirsiniz. Yanında yoğurt ya da ayranla afiyetle tüketmeniz dileğiyle. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.